Mehmet TALU Hocaefendi, Hüseyin Avni Hocamız, Ali Ulvi UZUNLAR Hocaefendi, Hüsamettin VANLIOĞLU Hocaefendi, Mustafa ÖZŞİMŞEKLER Hocaefendi, İsmail HÜNERLİCE Hocaefendi, Fatih Kalender Hocaefendi, Emre ALTINKUM Hocaefendi, HAYDER Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya, KIYAMDER Yönetim Kurulu Başkanı Emin Demir. Ümmet meseleleri hakkında Cübbeli Ahmet Hoca'nın hanesinde istişare bulundular. Allahu Teala Hazretleri Hoca Efendilerin birliğini daim eylesin ve Mahmud Efendi Hazretlerimizin yolunu muhafaza hususunda gayretlerini ziyade ve tesirli eylesin kardeşlerim. Amin.
Dağıtırır. Efendimiz'in adamları dünya ahiret Allah'ın izniyle zarar zeval görmez. Efendimiz böyle bir dualar yapmışlar. Kendisi dualar kabul olmuş. Kabe'de de yaptı yani bizim yanımızda. Bu duanın şeysiniz siz şimdi. Yani içine giriyorsunuz, içine girmişsiniz yani. Buradan kendinizi çıkartmayın yani. Rahmetin içinden kafayı çık dışarı çıkartmamak lazım. Dışarısı ateş. Yağıyor. Yani itikat da bozulur, her şey bozulur. Rahmetin içinden kafanızı dışarı çıkartmayın. Efendimiz'in duasından kendisi dünya ahiret çıkartmayın. Beni bozdu onlar. Böyle yaptı.
هي جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها. هي جنة طابت وطاب نعيمها. فنعيمها.